Bahçemden Doğal Bahçeme hoş geldiniz. Lavantalarıma nasıl bakım yapıyorum? Bunu şimdi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle lavantalarımın diplerini kazdım. Yabani otlardan temizledim. Budamalarını nasıl yapıyorum sizlerle paylaşacağım. Ben böyle bir makas kullanıyorum. Fakat daha büyük makasları olan onu da kullanabilir. Benim elimde olan bu. Sonbahar aylarında veya ilkbahar aylarında lavantanın budamasını yapıyoruz. Daha güzel verim alabilmek için lavantalarımızı budamamız lazım. Bunun için büyük makası olan varsa şuradan kesip bu şekilde düzleyebilir. Ben bu makasımla yapmaya çalışacağım. Şöyle tutuyorum ve üst e, tabakasını bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Kesiyorum. Ve lavantamın gövdesini e, gövdesine şekil vermeye çalışıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, şöyle geliyorum. Şuradan. Yani son açan filizleri kesiyoruz. Bu şekilde fazlalıklarını alacağım. Korkmaya gerek yok. Budadıkça daha güzel verim elde edeceğiz. Daha güzel olacaklar. Şimdi ilkbaharda gürleşecek ve büyümeye başlayacak. Ve daha güzel lavantalarımız olacak. Hem şekil olarak daha verimli olacak. Bu şekilde keseceğim lavantalarımı. Bu yana gelenleri de alalım. Şu içinde kurumuş olanları derinden alabiliriz. Şu kırık insanı şunu alalım. Hı. Böyle uçlarını keselim. Alt tarafa giden uçları keselim ki e, oradan daha çok dallansın, budaklansın. Bu lavanta fidanım üç yıllık arkadaşlar. Bu sene üçüncü yılı olacak daha doğrusu. iki yıllık. Diktiğimde e, minnacıktı. Ve böyle beş altı fidanım vardı. Bunlardan çoğaltmalar yaptım. Ve çoğaltma nasıl yapılır onu da inşallah paylaşacağım şimdi. Korkmayalım. Korkmadan keselim.
Lavanta fidanım bu şekilde şimdi bunu budamasını yaptım. Şimdi sıra diğerlerine geldi. Onları da yapalım. Tekrar bir daha göstereyim. Biraz daha küçük bir fidan göründüğü gibi. Onunla eş yapmaya çalışsam olmaz. Onun için mümkünse yukarıdan vurmaya çalışacağım ki önümüzdeki yıl eşitlesinler. İkisinin yükseltisi aynı olsun. Onun için biraz yukarıdan vuruyorum şöyle. Bu da tamam. Bunu biraz yüksekten yukarıdan budadım. Çünkü eşitlemelerini istiyorum. Bu biraz daha bodur kalmıştı. Biraz daha yüzeyden budamasını yaptım. Şimdi buna geçelim. Bu şekilde hepsini budayacağım. Bunun gibi olanı mesela şu şekilde alalım ki burada çoğalsın. Şu aşağıdan onları alalım. Yani kıyalım. Çünkü onlar öyle kalırsa e, büyümesi zorlaşacak. Ama eğer budayarak budarsak daha güzel gelişecek. Yani şu uç dallarını kesip alalım. Arkadaşlar bunlar birinci yılları ee, ve e, şimdi bunlara bir şekil budaması yapacağım. Bunu da yaptım arkadaşlar. Şöyle mümkün olduğu kadar öyle dairesel yuvarlak top top gibi yapalım. Ee, ve şu kuru dalları içinde bırakmayalım. Bunları da alalım. Şöyle. Evet. Şimdi bunu yapacağım arkadaşlar. Şöyle tutacağız. Şöyle tutalım. Şöyle tutalım ve kendimizce bir şey yapalım. Şöyle bir e, dalların yüksekliği doğrultusunda bir e, hedef alalım kendimize ve keselim. Hiç korkmaya gerek yok. Keselim. Ne kadar çok kesilirse, güzel budanırsa o kadar güzel bir lavanta fidanımız olur. Ee, ve e, daha güzel gelişir. Şöyle alt dallarından şöyle yuvarlak olacak, dönecek şekilde çevirelim. Şurada kuru dallar var.
Şimdi bu fidanın bir sene içinde, önümüzdeki sene bu vakit ilk başta gösterdiklerim gibi olmasa da ona yakın olacaklar. En az şu şekilde olacaklar arkadaşlar. İkisini de çok yakın dikmişim bu arada. Küçük olduklarından dolayı yanıldım. Küçük şey oldular, çok yakın oldular. Evet arkadaşlar, lavanta budamak bu şekilde. Şimdi lavantayı nasıl çoğaltacağım? Çoğaltıyorum. Onu göstereceğim sizlere. Ben lavantayı birkaç çeşit yöntemle çoğaltıyorum. Birinci yöntem çok başarılı oluyor. yüzde seksen, yüzde yüze yakın bir başarı oranı oluyor. Mesela bunları o şekilde ben yetiştirdim buraya. Lavantayı lavantanın kökünden, köküne yakın bir yerden alınmış olan dal. Mesela şu dal, şunu bu kök toprakta, yani dalı toprakta, bu dalda yani muhtemelen kök oluşmuş. Yani burada bu dalı buradan çıkarınca dibinde kök vardır. Şimdi ben buna kıyamadım. Bunu buradan kaldırmak istemedim. Ee, en güzel o şekilde lavanta fidanlarınızın köküne bakarak, kök kısmına bakarak bu şekilde toprağın içinde olan dalları varsa onlar gayet güzel çoğaltmalar elde edinilebiliyor. Ee, bu birinci yöntem arkadaşlar. Örneğin şurada az önce budama yaparken elime geçen bu dal çok yere yatıktı ve bunu kestim, aldım. Bu dalı şimdi öncesine temizleyeceğim. Ee, öncesine bu tür dalları şöyle temizleyelim. Şu e, ölü kuru dallarından bir ayıklayalım. Bu dalı toprağa saplayacağız ve suyunu vereceğiz. İki ay sonra, en geç iki ay sonra kendine gelecek ve olduğu yerde, yani diktiğiniz yerde büyümeye başlayacak. İsteğe göre dallarını kestim arkadaşlar. İsteğe göre bunu daha önce suya koyup bekletip o şekilde toprağa da dikebiliriz. Fakat ben bunu şimdi direkt sizinle birlikte hemen bu lavantamın yanına dikeceğim arkadaşlar. Ee, ve ardından bolca suyunu vereceğim ve iki ay sonra burada artık kendine hayat bulmuş olacak ve burada bir tane daha lavanta fidanım olmuş olacak. Şöyle nasıl dikiyoruz? Aralarını hemen hemen şöyle kırk elli santim bir mesafe tutarak az önceki dalı, bu dalımı, bu dalımı arkadaşlar toprağa bu şekilde koyacağım ve üzerini toprakla kapatacağım.
Şöyle güzelce bastıralım. Ayağımızla da destek yapalım. Sonrasında can suyunu vereceğim. Ve burada iki ay sonra göreceğiz ki lavantamız burada tutmuş, olmuş. Aynen bunun gibi bir sene sonra en az bunun kadar bir lavanta elde edeceğiz. Bunlar çok küçüktü. Bunları diktiğimde hemen hemen on santim, on beş santim kadardı. Fakat bu kökü ve gövdesi oldukça büyük. Bir sene içinde hemen hemen buna yetişecektir. Bunları da bir şekilde çapasını yaparken bir şekilde koptular, kırıldılar, düştüler yani. Bunu aynı az önce gösterdiğim şekilde toprağa dikilince bu da canlanacak. Bu da canlanacak arkadaşlar. Lavanta nazlı bir bitki değil. Lavanta fazla toprak seçmez. Yeter ki elinizde bir kök lavanta olsun. Ee, bir sene sonra bütün bahçenizi lavantayla doldurabilirsiniz. Aynen bende olduğu gibi. Şimdi ben bunları yine atmayacağım. Bunları birkaç yerde, yerde daha ihtiyacım var. Oralara dikimlerini yapacağım arkadaşlar. Evet, lavantalarımı budadım. Bakımlarını yaptım. Bunu sonbaharda bu, buna budama yapmıştım. Ee, ve şu anda görüyorsunuz taze filizleri e, geliyor. Sonbaharda veya ilkbaharda budamalarını yapalım. Ee, şekil budaması önemli. Arkadaşlar beni sabırla sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, bunun gibi videolar sayfamda her daim olacaktır. Bunun gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zilin sesini açmanız yeterli olacaktır. Takipte kalın, sağlıkla kalın.